Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda analiz nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Ee, şimdi ben size diyorum ki her gün T Y T matematik denemesi çözün. Haftada bir T Y T genel denemesi çözmeye çalışın. Ya da onu da geçtim, seviyen sıfır elli sıfır altmış net arasındadır. Ee, düzenli T Y T matematik çalış. Ya da daha yüksektir, seksen doksandasındır, A Y T matematik çalış. Ama bak bunların hepsinin analizini yap diyorum. Peki bu analiz dediğimiz şey nedir? Arkadaşlar temelde bu analizin, yani soru çözmemizin mantığından bahsedeyim size. Soru çözmek dediğimiz şey şu değil midir? Ee, sen bir konuyu çalışmışsındır ve soru bankası dediğimiz şey sana e, işinde uzman öğretmenler tarafından bakalım bu konuyu anlamış mısın diye oluşturulan, yazılan, e, sorulardır. Sen de bu soruyu çözersin. Öğretmenin sana katmak istediği bakış açısını öğrenmiş misin, öğrenmemiş misin bunu anlarsın. Doğru mu? Doğru. Bu zamana kadar şu an söylediğim her şeyi zaten sen de biliyorsun. Peki, e, sen bir test çözdüğün zaman mesela on soruluk bir test olsun. Sen mesela dokuz doğru bir yanlış yapınca seviniyorsun. Diyorsun ki tamam çok güzel. Ondan sonra boşuna bakıyorsun. Ha diyorum, üf ya fullleyebilirmişim diyeyim, geçiyorsun. Bak burada bir tane kaldı. Geç. Öbür test, öbür test, öbür test. yirmi tane test çözdün. iki yüz soru, yüz seksen doğru. Süper bir sonuç baktığın zaman. Ama burada senin atladığın bir şey var. Ee, senin bu iki yüz soruyu çözerkenki amacın doğru yaptığın yüz seksen soruyu görüp egonu tatmin etmek miydi? Yoksa gerçekten bilmediğin yirmi tane soruyu mu öğrenmek miydi? Arkadaşlar sınava zaten çok az bir süreç kaldığı zaman e, abartarak söyleyeceğim tabii ki. Ben bin tane soru çözdüğüm zaman dokuz yüz doksan dokuz tanesini doğru yapıyordum. Ama bu dokuz yüz doksan dokuz doğru benim için hiç önemli değildi. Benim için önemli olan şey neydi biliyor musunuz? O yanlış yaptığım bir soruydu. Ee, şöyle söyleyeyim, ilkokulda bir abimin hocasının bir lafı vardı. Ee, doğru yaptığın soruyu sen zaten biliyorsundur. Senin için önemli olan şey yanlış yaptığın, yani bilmediğin şeyi öğrenmektir. Bizim soruyu çözerkenki amacımız yanlış yaptığımız, bilmediğimiz şeyi öğrenmek. Yani bizim analiz yapacağımız şey bilmediğimiz şeyi öğrenmek üzerine olacak. Tamam, ben Metehan çözdüm, fonksiyonları çözdüm. Ee, otuz tane yanlışım çıktı. Her birinden beşer tane var. E, benim ne yapmam gerekiyor? Genel bir fonksiyon tekrar yap baştan sona mesela. Ya da daha çok soru çöz. Bu zaman da dört, üç, iki, bir diye azalır. Ama şöyle arkadaşlarımız da var. Yorumlarda da yazmıştı. Kendisi bu videoyu izliyorsa hatırlayacak zaten direkt. Metehan, ben fonksiyonlarla ilgili yirmiden fazla video izledim. Bir sürü kitap bitirdim. Ama fonksiyon grafiklerini yapamıyorum. Bir türlü oturmuyor. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar bununla ilgili de size şunu söyleyebilirim.
Ee, git mesela fonksiyon grafiği ile ilgili YouTube'daki bütün videoları izle. Ne bileyim, e, rehber matematiği izle, Mert Hoca'yı izle, Eyüp Hoca'yı izle, Matematiğin Fatih'ini izle, benim hocamı izle. Hani izle, hepsinin grafikle ilgili olan videolarını izle. Ondan sonra aç soru bankasından sadece grafik video sorularını çözmeye başla. Ya da YouTube'dan grafik videoları ile ilgili soru çözüm videoları izle ki bu çok önemli. Soru çözüm videolarını izleyerek e, kendi yaptığın yanlışı bulup bunu analizleyebilmek. E, bunu da yaparsın. Ondan sonra soru bankandan da çözersin. E, sonra ne oldu? Eksiğin kapandı. Arkadaşlar bizim amacımız sınava kadarki olan süreçte olabildiğince çok yanlışımızı bulup kapatmak. Yanlış bul kapat, yanlış bul kapat. Sınava girdiğimizde en az bilmediğimiz şeyle, eksikle, yanlışla girmek. Yani sen sınava kadar olabildiğince çok hatanı bulup bunu toparlamalısın. Ben denemeye girdiğim zaman e, hani size yemin ediyorum, yanlışım çıktığı zaman tamam üzülürsün, illa üzülürsün ama seviniyordum. Bazen seviniyordum. Neden seviniyordum biliyor musunuz? Diyordum gerçek sınavda bu benim karşıma çıksaydı ve ben yanlış yapsaydım belki de bu yanlışım yüzünden istediğim bölümü, istediğim sıralamayı kaçıracaktım. Bu yanlışımı, farklı bakış açımı sınavdan önceki bir denemede gördüm ve bunun sayesinde bu yanlışı bir daha yapmayacağım diyordum. Seviniyordum. Benden mutlusu da olmuyordu. Oturuyordum, o soruyu analizliyordum, çözüyordum, yapıyordum. Soru kutuma da atıyordum. Belli aralıklarla da tekrar ediyordum. Benden mutlusu olmuyordu. Size de bunu öneririm. Eğer e, bu sınavda diğerlerine fark atmak istiyorsan, bir adım daha öne çıkmak istiyorsan analiz olayını sakın ihmal etme. Videomu beğendiyseniz, taktiklerimi faydalı buluyorsan videoya beğeni atıp kanalıma abone olup bir tatlısından bir yorum atman çok önemli. Yorum neden önemli? Benim kanalımın etkileşimini artırıyor. Sen YouTube algoritması olarak bir yorum attığın zaman YouTube diyor ki ha bak bu videoyu izleyen kişi hem beğeni atmış hem yorum atmış. Demek ki bu videodan faydalanmış. Ondan dolayı ben bu elemanın videosunu daha çok kişiye önereyim diyor. Ondan dolayı senin yorum atman benim için gerçekten önemli. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. üç dört kelimelik olur, emoji olur artı. Hani ne yazdığın okurum, cevaplarım kesinlikle ama hani algoritma için çok da önemli değil. İzlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.